Süpermen konseptiyle atlayıp
Aç Vilma.
Doğuş'u düzeltecek. Bu sefer İsmail Balaban.
Aç kızım. Vilma.
Eritmiş hata geçmiş oldu.
Hadi aç kızım. Gel buraya.
Çıkartıyorlar oyunları tabii ama
Gel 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 gel. Koş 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 koş. Koş kızım koş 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 koş. Koş. Koş buraya gel. Buraya gel buraya gel hadi gel gel gel. Aç kapıyı. Aç. Kapını aç hadi. Hadi kızım. Kapını aç kızım hadi.
İsmail birdenbire başladı. Doğuş. İsmail vurdu düşmedi. Doğuş atar.
Aç kızım. Aç. Aç kızım aç. Aferin benim kızım. Aferin aferin. Hadi aç kızım.
Doğuş'un şu an.
Vilma aç kızım.
İsmail, İsmail kaçırdı.
Aç kızım hadi aç. Oraya aç kızım hadi aç. Aç aşkım.
Söylesenize diyor. Doğuş yakalayabilecek mi?
Kapıyı aç.
İsmail de kaçırdı. İsmail iki yaptı. Bir kaldı. Doğuş elini çabuk tutması lazım.
Benim kızımın asaletine bak maşallah maşallah.